O gece ikimizi gördüğünü daha o an anladım. İlk dakikada sen olduğunu anladım. Peki umurumda mı? Ha tabii umurumda olurdu eğer elinde delil olsaydı. Ama yok, değil mi? İkimiz de biliyoruz elinde delil yok. Al sana itiraf. Evet. Babanı Ozan'la yıllardır çatır çatır aldatıyorum. Parasını da, gücünü de, çevresini de çatır çatır kullanıyoruz. Oldu mu? Etrafımızdaki hiçbir gerizekalı da bunu aymıyor. Tamam mı? Hı?
Zeynep'i dinletecek misin?
Şüphen mi var? Bugün maskeleriniz düşecek Ozan. Zeynep Sitare ile senin gerçek yüzünüzü görecek.
Sana bu zevki yaşatmayacağım. Zeynep'e her şeyi itiraf edeceğim. O kız ona yaptıklarımızı ses kaydından falan değil. Benden öğrenecek.
Kadir çok üzülecek.
Efendim?
Yani değil mi?
Zeynep biraz konuşabilir miyiz?
Ay kim öldü?
Hadi.
Ben bir hemen döneceğim.
Ay bir dakika bir dakika. Ee, kim öldüğünü söylemiyorsun. Bari Sitare'nin başına ne geldi onu söyle. Dün akşamdan beri ulaşamıyorum. Hayır Mevlüt'e de gelmedi. Hasta falan mı?
Bugün gelmez. Zeynep.
Ne oldu? Sitare Hanım bak dünkü gibi hastaysa.
Çok seviyorsun değil mi Sitare'yi?
Ozan ödümü patlatma bak söyle, dün de kötüydü zaten. Aradım açmadı, arkadaşı da aramış açmamış. Söylesene bir şey mi oldu?
Üzülme. Zaten anlattıklarımı dinledikten sonra üzülmeyeceksin. Üzülecek bir şey kalmayacak.
İmzaladım. Gelip dilekçeyi alabilirsin.
Avukatım sana birini yollayacak.
Herhangi biri olmaz. Senin gelmen lazım. Bu senin zaferin. Çocukluğundan beri kazanmayı düşlediğin zafer. Sen hak ettin bunu. Gel ve hak ettiğini al.
Birazdan oradayım.
Benim Sitare Somer'den başka hiçbir şeyim yok. Benden Sitare Somer'i alacaksın ha. O zaman gel. Canımı da al.